Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sevimli oyuncular Özge Yağız ve Gökberk Demirci çiftinden sizler için aşk dolu fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın.